Hepinize merhaba arkadaşlar. Tam olarak Big Smoke, CJ, Ryder, Sweet burada otururken yukarıdaki zamanlayıcı her bir saniyeyi gösterir. Ve arkadaşlar bu her bir saniyenin en geçmişlerine gidersek hepimizin sevdiği ama aslında çok karanlık bir yüzü olan bir çizgi filmin nasıl bir hikayesi olduğuna şimdi sizlerle beraber bakacağız. Ben Kaan Bora. Videoya geçiyoruz. Oğlum giriş mi çaldık lan? Önce yeni banyo yaptım. Lan ben kendimi ilk defa bu kadar yakışıklı görüyorum. Neyse, tam olarak bakın. Hepinizin çok sevdiği çizgi filmler aslında birçoğu karanlık yüzlerle mevcut. Bugün bir tanesini izleyeceğiz. Kamerada şeyi aldım da o yüzden ekran bir an böyle oldu. Evet, videoya. Mesela şimdi bu çizgi filmi uzun zamandır hatırlamıyordum ancak şimdi aklıma geldi. Bu çizgi filmin karanlık hikayesini şimdi sizlere söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Tam olarak Tel Ali. Evet. Muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Ama ben bunu unutmuştum. Karanlık hikayesini biliyordum. Şimdi bir editten hatırladım ve şimdi sizlere o karanlık videoyu göstereceğim. Hepiniz bu çizgi filmi ihbar etmelisiniz. Zaten bunun kaldırılma nedeni de o. Bakın. Tam olarak arkadaşlar hatırlamayan varsa bakın. Böyle. Adı üstünde Ali. Tam olarak Ali adında bir çocuk bir gün denize gider. Denizde ise arkadaşlar kare kare simit gibi şeyler var ama çok yumuşaktır. Tam olarak Ali bir gün bunların içinde bir tel gibi bir şey bulur. Bunu babasına söyler. Babası da inşaatçı ve bir şey dikmeyi bilen birisi. Tabii o teli sen onu elleme bak sakın elektrik çarpar der, alır ve onu bir duvara diker. Onu çok merak eder. O kare kare, o kare yani şunları takip eder.
Şu anda birazdan kendi
Yok, bekliyordum. Gecikince merak ettim.
Bakın.
Yola çıkmadan son toplantıları yap.
Şuradan geçiyordu benim bildiğim. Bakın.
Kızım ben seni saat gece yarısını geçti.
Tam buraya geçerken şöyle
Uyku tutmadı da.
yani bildiğiniz böyle böyle zıplayarak geçiyor.
Çalışıyordum sadece.
Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var.
Yarın uzun bir
Bu çizgi filmin masum olmadığını arka planın siyah olmasından ve bulutlu olmasından zaten anlarsınız. Neden her yer siyah beyaz anlatıyorum. Çünkü arkadaşlar Ali tam olarak o tele doğru da gelmeyi başardı. Ancak o Tam olarak çocukların girmemesi gereken bir yere doğru ilerlemiş.
Abi albümü getirdin mi?
Ve bakın,
Hadi geçin sofraya. Çok heyecanlıyım. Keşke biraz daha çalışabilseydim. Olduğu kadar artık abi.
pardon, elektrik tellerine elektrik çarpmış. Ailesi de tabii bir hayli onu arıyor. Onu buluyor ama bulduğu anda uyanıyor ve tabii yüzerek onu arıyorlardı.
Bu ziyafet çok ağır. Ellerinize sağlık. Öyle mi?
Sonra onu bulduğunda yüzerek yanına geliyorlar. Ali, Ali diye bağırıyorlar ancak hiçbir şekilde
Gittiğinde bizi yanında hissetmen için.
Ah, ne kadar güzel olmuş.
Ali duymuyor.
Çok duygulandım çocuklar.
O elektrik tellerini artık nasıl yaptıysa bilmiyorum ama o elektrik tellerine elektrik çarpmadan geçmeyi başarmış ve arkadaşlar
Bundan daha güzel hediye olamaz. Bir hediye daha.
Çalmaya çalışacağım.
karşısında aynısından bir tane daha olduğunu gördü.
Çok heyecanlandım.
Ancak elektrik teli değil. Karşısında bir tam olarak, evet, bilin bakalım ne vardı? Bir şehir.
Katibimi çalıyor değil mi?
Aynen, yani sınırdı.
Çok severim.
O şehire girmeyi çok istedi. Ve bu kara kara şeylerden, yani bu simite benzer kara şeylerden aynısından vardı.
Ne güzel çalıyorsun Zeynep.
Ve ailesi o elektrik tellerini geçmeyi başarmıştı ve o Ali kurtulmuştu. Ancak artık çok geçti. Çünkü tam atladıktan 4 saniye sonra o kara kara şeyler, hem o kara kara şeyler aniden yere düştü ve o çocuk orada ölmeyi başardı. Aynen. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu çocuk ölmüş. Peki ya annesi şu an nasıl? Annesinin de hepiniz üzüleceksiniz ama annesinin de çocuğundan pek farkı yok. Annesi de o çocuğun ölümünden sonra ölmüştür. Ve babası bu olayı bir kitapta yazmıştı. 2016 8 Mart'ta tam olarak şöyle demişti bizim bu Ferhat Öztürk. Tam olarak oğlumun ölümünü iyi hatırlıyorum. O gün 2016 8 Mart'tı. Tellerden bayılmış, uyanıp soysuz bayılma yaşamış. Öldüğünü gördüm. Kara simite benzeyen şey bir anda düştü. Son yazısını yazmıştı. Ve arkadaşlar tam olarak bu olaya babası tam olarak kitap 60 sayfaydı. Ve Tam bu 60 sayfa içinde 33. sayfada tam olarak ne kadar üzülmüş bir baba görünse de tam olarak ilerisini büyük harfle yazıyor ve çok sinirli gibi görünüyor. Ve bayağı oğlunu sevmediği gibi görünüyor. Çünkü oğlunu sevmiyor. Şöyle yazıyor. Tel Ali ile göründü. 4 yıl oğluma sahip çıkmadığım için hapiste yattım. Ama ben ondan hep nefret ediyordum. Bu yazıyı bir çocuğun babasının yazması pek normal değil. Tam olarak iyi ki öldün Ali. Ölüm gününü kutluyorum. Evet, böyle yazıyordu. Ancak şöyle bir şey vardı. Sanki burada kitabı okuyanlara söylemiyor. Kitabı okuyanlar için yazmıyor. Tam olarak bu ise arkadaşlar.
Yarın sarayıma gelin de Mikado oynayalım.
Evet artık o sayfaydı. Tam olarak sanki oğlu canlanmış, oğlu ölmemiş, oğlu ölmek üzere ve babasının onun hayattayken duyduğu son sözleriymiş gibi konuşuyordu. Sanki oğlu cin olmuş ve oğluyla, yani cin oğluyla konuşuyor ve o cin oğlu olduğunu biliyor ve çok kötü laflar söylüyor gibiydi. Çünkü oğlunu hiç sevmiyordu.
Bago hükümdarı uzun
Sen de abin gibi öldün ha? Abin gibi öldün ha? Sen doğmadan önce annenin haberi yoktu ama oğlumu denize götürmüştüm. Annen hastaydı. O gelmemişti. Onu da herkes sana şaka yapıyor. Yüzme bilmeyince boğulmazsın, ölmezsin dedim ve denizde boğulduğunu gördüm. Sevindim. 4 yıl sonra sen doğdun. Annene abinin birini öldürdüğünü söyledim. Evet, sen bayağı sıkıntılı bir insanmışsın yazdı. Sanki arkadaşlar orada bize yazmıyor, oğluna mektup gönderiyor gibi. Çünkü sanki o bize mektup yazmıyor. Sanki oğlunu görmüş, oğluyla konuşuyor gibiydi. Tam olarak bu hikayeyi 2016 yılında unutuldu ve 2016 yılında tekrar hatırlansın diye Tel Ali diye bir çizgi film geldi ve o kara şeyler geldi.